Çernobil felaketi, dünya tarihindeki en büyük nükleer kazalardan biridir ve nükleer enerjinin güvenliği konusunda daha büyük bir farkındalık yarattı. Felaket, uluslararası toplumda nükleer enerjinin riskleri konusunda daha fazla bilinç oluşturdu ve nükleer santrallerin güvenliği konusunda daha sıkı önlemler alınmasına yol açtı. Ayrıca, felaketin etkileri uzun vadede devam etti ve hala devam etmektedir. Peki, Çernobil nedir ve nerede yer alıyor? İşte, Çernobil nükleer santrali faciası hakkında bilinmesi gereken tüm detayları için sonuna kadar izle. Videoya geçmeden önce beğenir ve ilginizi çekerse kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için bildirimleri açık tutun. 26 Nisan 1986 tarihinde Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nde bulunan Çernobil nükleer santralinde bir kazanın meydana geldiği bilinmektedir. Bu kazanın nedeni, bir güvenlik testi sırasında 4. reaktörde meydana gelen bir patlamadır. Kazanın nedenleri arasında, santraldeki çalışanların bilgi eksikliği, güvenlik tedbirlerinin yetersizliği ve tasarım hataları yer almaktadır. Reaktör 4, o dönemde Sovyetler Birliği'nde kullanılan RBMK tipi bir reaktördü ve diğer reaktörlere göre daha fazla radyasyon üretebiliyordu. Bunun yanı sıra, reaktörün tasarımında birçok hata yapıldı ve güvenlik önlemleri yeterli değildi. Kazanın gerçekleştiği gün, reaktörde bir güç çıkışı denemesi yapılıyordu. Bu test sırasında, kontrol sistemi arızalandı ve reaktörün gücü kontrol edilemez hale geldi. Reaktörün içindeki yakıt çubukları aşırı ısındı ve patladı, reaktör kapakları havaya uçtu ve binanın çatısına düştü. Patlama sonucunda, reaktör çevresindeki binaların çatıları yıkıldı ve radyoaktif malzeme havaya savruldu. Kazanın ardından, radyoaktif malzeme büyük miktarlarda atmosfere salındı ve Avrupa'nın birçok bölgesine yayıldı. Çernobil felaketi, dünya tarihindeki en büyük nükleer kazalardan biridir ve insan sağlığı, çevre ve ekonomi gibi birçok alanda uzun vadeli etkilere neden oldu. Kazanın hemen ardından, bölgedeki 115 bin kişi tahliye edildi ve radyasyonun etkisi nedeniyle bölgenin çevresinde 30 kilometrelik bir yarıçap oluşturuldu. Ancak, radyasyonun etkisi sadece bu bölgeyle sınırlı kalmadı ve Avrupa'nın birçok bölgesine yayıldı. Radyasyonun insan sağlığı üzerindeki etkileri oldukça ciddi oldu. Kazadan hemen sonra, radyasyona maruz kalan birçok insanın ciltlerinde yanıklar, mide bulantısı, kusma ve baş dönmesi gibi semptomlar görüldü. Ayrıca, radyasyonun etkisiyle kanser, kalp hastalıkları ve diğer sağlık sorunları gibi uzun vadeli etkiler de yaşandı. Özellikle çocuklar ve hamile kadınlar radyasyona karşı daha hassastı. Çevre üzerindeki etkileri de uzun vadeli oldu. Kazadan sonra, çevredeki toprak, su ve hava kaynakları radyasyonla kirlendi.
Bitki ve hayvan yaşamı üzerinde de olumsuz etkilere neden oldu. Yıllarca süren radyasyon maruziyeti, çevredeki vahşi yaşamın genetik yapısını değiştirdi ve bazı türlerin yok olmasına neden oldu. Ayrıca, kirletilmiş toprak ve su kaynakları, insanların tarım ve balıkçılık yapmasını da engelledi. Çernobil felaketi, dünya tarihindeki en büyük nükleer kazalardan biri olduğu için, nükleer enerjinin güvenliği konusunda daha büyük bir farkındalık yarattı. Felaketin ardından, nükleer santrallerin güvenliği konusunda daha sıkı önlemler alınmaya başlandı. Ancak, felaketin etkileri hala devam etmektedir ve radyasyonun insan sağlığı ve çevre üzerindeki olumsuz etkileri hala hissedilmektedir. Çernobil felaketi sonrasında, Pripyat şehri yaklaşık 50 bin kişiyle birlikte tahliye edildi. Tahliye edilen kişiler, sadece yanlarında birkaç kişisel eşya alarak şehirden ayrılmak zorunda kaldılar. Tahliye işlemi birkaç gün sürdü ve insanlar otobüslerle, trenlerle ve diğer araçlarla bölgeden uzaklaştırıldılar. Tahliye işlemi sırasında insanlar kısa süreli radyasyon maruziyeti yaşadılar ve bu nedenle birçok insan sağlık sorunları yaşadı. Tahliye edilen kişiler başka yerlere yerleştirildi ve yeni hayatlarına adapte olmak zorunda kaldılar. Felaket sonrasında bölgede temizlik çalışmaları başladı. Temizlik çalışmaları, radyasyonun yayılmasını önlemek ve bölgedeki çevre kirliliğini azaltmak için yapıldı. Bu çalışmalar, özellikle kontamine edilmiş toprakların temizlenmesi, binaların yıkılması ve radyoaktif malzemelerin bertaraf edilmesi gibi işlemleri içeriyordu. Temizlik çalışmaları oldukça uzun ve zahmetli bir süreçti ve 1991 yılına kadar devam etti. Bu süre zarfında binlerce işçi bölgede çalıştı ve büyük miktarda radyoaktif malzeme toplandı ve bertaraf edildi. Temizlik çalışmalarının toplam maliyeti 15 milyar dolar civarındaydı. Ancak bölgedeki radyasyon seviyeleri hala yüksek olduğu için bölgenin tamamen temizlenmesi hala mümkün değil. Bugün, bölge hala radyasyon seviyeleri yüksek olduğu için sınırlı bir şekilde kullanılmaktadır ve turistik ziyaretler için açılmıştır. Çernobil felaketi sonrasında, bölgedeki çevre kirliliği ve radyasyon seviyeleri hala yüksek olduğu için, bölge uzun vadeli etkiler yaşıyor. Ancak, bölge aynı zamanda doğal yaşam için de bir fırsat yarattı ve bugün birçok vahşi yaşam türüne ev sahipliği yapıyor. Bölgedeki vahşi yaşam, insan etkisinden korunmuş olduğu için oldukça çeşitlidir. Bölgede kurtlar, yaban domuzları, ayılar, geyikler ve diğer birçok tür yer almaktadır. Ayrıca, bölgedeki kuş popülasyonu da oldukça zengindir ve bazı türlerde artış gözlemlenmiştir. Bölge aynı zamanda, radyasyona maruz kalan hayvanların genetik mutasyonlarına da ev sahipliği yapmaktadır.
Ancak, bölgedeki radyasyon seviyeleri hala tehlikeli olabilir. Bazı bölgelerde, radyasyon seviyeleri hala normal seviyelerin çok üzerindedir ve insanların uzun süreli maruz kalması sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu nedenle, bölge hala sınırlı bir şekilde kullanılmaktadır ve ziyaretçilerin bölgede kalmaları için belirli önlemler almaları gerekmektedir. Gelecekte, bölgenin durumu hakkında pek çok belirsizlik bulunmaktadır. Radyasyon seviyelerinin azalması için zaman gerektiği için, bölgenin tamamen normal bir şekilde kullanılması için belki yüzyıllar geçmesi gerekebilir. Ancak, bölgedeki doğal yaşamın korunması, insan etkisinden uzak kalmaya devam ederek gelecekte de devam edebilir. Çernobil kazası, insanlık ve dünya üzerinde kalıcı etkileri olan bir felaket olarak görülmektedir. Kazanın ardından, nükleer enerjinin güvenliği ile ilgili birçok ders çıkarıldı ve nükleer enerjinin kullanımı daha sıkı bir şekilde düzenlenmeye başlandı. Ayrıca, felaket sonrasında insanların acil durumlar için hazırlıklı olması gerektiği konusunda da farkındalık yaratılmıştır. Kazanın insanlık üzerindeki etkileri oldukça ciddi oldu. Felaket sonrasında yaklaşık 30 çalışan ve itfaiye eri hayatını kaybetti. Ayrıca, radyasyona maruz kalan birçok insan sağlık sorunları yaşadı ve uzun vadeli etkiler yaşayanlar oldu. Felaket, insanların nükleer enerjinin güvenliği konusunda daha fazla endişelenmesine neden oldu ve nükleer enerjinin kullanımı daha sıkı bir şekilde düzenlenmeye başlandı. Felaketin dünya üzerindeki etkileri de önemliydi. Radyasyon, felaketin ardından çevreye yayıldı ve Avrupa'nın birçok bölgesine ulaştı. İnsanların radyasyonun etkileri konusunda daha bilinçli olmalarına neden oldu ve nükleer enerjinin kullanımı konusunda daha sıkı düzenlemeler yapıldı. Sonuç olarak, Çernobil kazası insanlık ve dünya üzerinde kalıcı etkileri olan bir felaket olarak kabul edilmektedir. Felaket, nükleer enerjinin kullanımı konusunda daha sıkı düzenlemeler yapılmasına ve insanların acil durumlar için hazırlıklı olması gerektiği konusunda daha fazla farkındalık yaratılmasına neden oldu. Ayrıca, bölgedeki doğal yaşam üzerinde de önemli değişiklikler yarattı ve radyasyon seviyeleri hala yüksek olduğu için bölge hala sınırlı bir şekilde kullanılmaktadır.